Herkese merhaba. Boğa burcu temsilcileri için Ocak 2026'ya yönelik astrolojik prognoz, astrolojik öngörü horoskopu. Ocak 2026 sizin için öyle söyleyelim temkinli bir iyimserlik zamanı. Temkinli çünkü burada yeni bir sahada yeni kurallarla oynadığımız hissi olacak. Bu kurallar bize sonuna kadar net değil. Bununla birlikte içten içe sanki her şeyin tam da böyle gelişeceğini zaten biliyormuşuz gibi bir his de olacak ve hatta sanki buna bir şekilde hazırlanmışız gibi. Ama yine de tam anlamıyla hazırlanamadık. %100 üzerinden %100 hazırlanamadık. Ocak ayı eşsiz bir aydır. Yalnızca bir takvim ayı boyunca aynı anda 10 yeni astrolojik gezegen döngüsü başlıyor. Bu da enerjinin çok fazla olacağını gösterir. Ellerimizi kavuşturup oturmak mümkün olmayacak. Zaten istemeyeceğiz de. Ocak ayındaki astrolojik olayların çoğu haritanızın 9. evinde gerçekleşiyor. Bu da burcunuza göre şans faktörüyle bağlantılı demektir. Bu yüzden hareketli Ocak sizin için arkanızdan esen bir rüzgar gibi olacak ve daha 3 Ocak'tan itibaren geçmiş görev listelerinin, geçmiş eylem programlarının artık tamamlandığını hissedeceksiniz. Ve 2026 için kendinize koyduğunuz planları hayata geçirmeye başlama zamanı geldi. Ocak stelyumu, yani aynı burçta gezegenlerin birikimi Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Bu sizin için dost bir toprak burcudur ve sizin lehinize gelişen eğilimleri gösterir. Ancak burada şu ima edilir. Bu eğilimler ve fırsatlar sizi mevcut, rutin işlerin sınırlarının ötesinde bekliyor. Bu nedenle alışıldık ortamda oturup beklemek burada mümkün değil. Ocak, yeninin ayıdır. Özellikle de organizasyonel meseleler söz konusu olduğunda. Ocak enerjileri artan bir ivmeyle gelişecek ve zirve noktası Şubat'ta yaşanacak. Bu yüzden Ocak'ın ilk yarısındaki her türlü küçük işarete dikkat etmek gerekir. Çünkü burada olayların gelişimi olacak. Ve işte tam da bu işaretler ileride sizi neyin beklediğini gösterir. Ocak boyunca burcunuz için en elverişli tarihler şunlardır. 15'i, 17'si, 18'i, 19'u ve 20'si. Bugünlerde bazı gezegenler şu anda hala burcunuzda bulunan ve orada son aylarını yaşayan devrimci Uranüs'e açılar verecek. Burcunuz için önemli ve sorumluluk gerektiren dönem ise 23-27 Ocak arasıdır. Çünkü burada 10. astro alanınızdan, yani statü sektörünüzden bir açı oluşacak. Bu yüzden bu dönem sizin için önemli birçok süreçte hızlanma zamanıdır. Evet, burada her şey plana göre gitmeyebilir. Hatta bazı şeyler planlarınıza ve beklentilerinize ters bile gidebilir. Yine de her şey planladığınız gibi olmasa bile ihtiyacınız olduğu gibi olacaktır. Bu dönem statü değişimi, görev ve sorumluluk alanınızın değişmesi gibi sonuçlar getirebilir. Şimdi gelin ayın en önemli astrolojik olaylarını ve bunların burcunuza etkisini adım adım daha ayrıntılı konuşalım. 1 Ocak'ta Merkür gezegeni Oğlak Burcu'nun alanına, yani haritanızın 9. evine geçiyor ve 20 Ocak'a kadar orada kalacak.
Merkür, düşüncelerimiz, sözlerimiz, mantığımız, iletişimimizdir. Belgelerle de ilgilidir. Oğlak Burcu ise sorumluluk, düzen ve disiplin burcudur. Bu nedenle düşünme biçimi daha da rasyonel, daha da somut hale gelir. Bu gerçekten önemli işleri düşündüğümüz ve konuştuğumuz bir zamandır. Buradaki ana temalar seyahat konuları, bazı belgelerin düzenlenmesi, hukuki ve bürokratik meselelerdir. Bu, bazı adımları atmak için ihtiyaç duyduğunuz bilgileri topladığınız bir zamandır. Aynı zamanda uzaktaki insanlarla iletişim dönemidir. Bu çevrimiçi bir iletişim olabilir ya da bir buluşma imkanı olabilir. Ayrıca bu bir yolculuğa hazırlanma zamanı da olabilir. Bir şeyler öğrenmek, satın almak, yine bilgi araştırmak ya da yolculuk için gerekli belgeleri düzenlemek. Bu Merkür'ün Oğlak'taki tüm transit döneminin, yani 1-20 Ocak arasının genel etkisidir. Fakat 1 Ocak gününün kendisinde Merkür, Neptün gezegeniyle gergin bir açıda olacak. Bu karmaşık düşünceler verebilir. Bu bizi şaşırtan, kafamızı karıştıran bilgiler alabileceğimiz bir gündür. Bu bilgi bir haber akışı gibi olabilir. Aynı şekilde arkadaşlarınızdan birinden gelen bir bilgi de olabilir. 3 Ocak'ta 2026'nın ilk dolunayı gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin haritanızın 3. evinde Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin için artık aktüel olmayan bir yolu kapatır. Yani bir görevin tamamlanması zamanıdır. Artık konuşulmasına gerek olmayan bir konu kapanır. Bu bilgi, netlik ya da beklediğiniz bir şeyin elinize geçmesi gibi bir sonuç verir. Bu sizin için önemli bir buluşma, bir mektup, bir telefon konuşması olabilir, bir kargonun, paketin alınması ya da bugün vereceğiniz önemli bir karar olabilir. Konu ayrıca Haziran 2025'in sonunda yüzeye çıkan ve sizin için aktüel hale gelen bir meseleyle de ilgili olabilir. Bu aynı zamanda alışveriş için de çok iyi bir gündür. Ayrıca akrabalarınızla görüşmeler için de uygundur. Çünkü bu dolunayın gerçekleştiği Yengeç Burcu, evi ve aileyi simgeleyen burçtur. 6 Ocak'ta Güneş ile Venüs gezegeninin kavuşumu sizin haritanızın 9. evinde gerçekleşir ve 2026'nın yeni astrolojik döngüler geçidi paradı başlar. Bugünün olayları, arzuları, hedefleri, fikirleri bir şekilde Ocak 2014'te, 2018'de ve Ocak 2022'nin başında sizin için aktüel olan temalarla yankılanabilir. Ve tüm bunlar bir şekilde uzakta olan biriyle ya da bir şeyle bağlantılı olabilir. Coğrafi olarak uzakta ya da zaman açısından uzakta. Örneğin uzakta bulunan insanlarla ilgili planlar ya da kendi taşınmanızla, yer değiştirmenizle ilgili planlar ya da bir yolculuk planı. Bu aynı zamanda yarın olamayacak bir olayı bekleme hali de olabilir. Gelişmesi için zamana ihtiyaç olan bir süreç. Yani burada bir bekleyiş hissi olabilir.
Ve 6-8 Ocak arasında bir şey beklediğimiz hissi doğabilir. Fakat aslında bekleyecek bir şey yoktur. Evet, burada ya bir şeyi çok istiyoruz ama neyi istediğimiz henüz belirsiz hissi olabilir ya da harekete geçmek istiyoruz ama zamanı gelmedi, beklemek gerekiyor. Şu an bu dakika içinde bazı adımlar için pratik bir imkan yok hissi olabilir. Burada sizin için özel bir insan olan bir kadınla ilgili önemli olaylar veya bazı haberler de olabilir. Bu kişinin mutlaka arkadaşınız olması gerekmez. Hatta tam tersi bile olabilir. Güneş-Venüs döngüsünün özünü ve bu döngünün her bir burç üzerindeki etkisini daha ayrıntılı olarak ayrıca ayrı bir videoda anlatacağım. 8 Ocak'ta Venüs ile Mars'ın 9. evinizde büyülü bir kavuşumu gerçekleşir. Bu, yılın ikinci yeni astrolojik döngüsüdür. Venüs arzularımızı ve ihtiyaçlarımızı simgeler. Venüs sizin burcunuzun yöneticisidir. Mars ise eylemi simgeler. Yani burada artık ne yapacağımız anlaşılır hale gelir. Çünkü Venüs, Mars'ın içinde harekete geçme arzusunu ve gerekliliğini uyandırır. Venüs-Mars döngüsü aynı zamanda bir ilişki döngüsüdür. Çünkü Venüs kadını, Mars erkeği simgeler. Ve burada hem dış dünyadaki kadın erkek ilişkilerinden hem de içsel ilişkilerden söz edilebilir. Yani her birimizin içinde bir içsel kadın ve bir içsel erkek vardır. Ve güçlerin dağılımına göre bizim için alışıldık tipik eylem modelimiz belirlenir. Daha çok dişil modele göre mi hareket ediyoruz yoksa daha çok eril modele göre mi? Aslında bugün iki temel soruya yanıt bulmamız içindir. Birinci soru, arzularım ve ihtiyaçlarım somut eylemlerimi doğuruyor mu? İkinci soru, ilişkilerde nasıl davranıyorum? İlişkiler benim için ne anlama geliyor? Ve diğer insanlarla ilişkilerimde alışılmış eylem modelim nedir? Bunun ayrıntılarını da ayrıca ayrı bir videoda anlatacağım. 9 Ocak'ta Güneş ile Mars gezegeninin kavuşumu gerçekleşir. Yine 9. evinizde. 2 yıllık bir aktivite döngüsü başlar. Yani Güneş-Mars döngüsü 2 yıl ileriye kurulan bir aktif olma döngüsüdür. Bu döngünün başlangıcı bizde bir susuzluk yaratır. Faaliyet susuzluğu, bir şeyler yapma ve bir şeyler girişme susuzluğu. Bu ya dış olaylara bir yanıt olarak ya da iç ihtiyaçlara bir yanıt olarak doğar. Genellikle böyle bir Güneş-Mars döngüsü başladığında çok keskin bir ihtiyaç, keskin bir eksiklik hissederiz ve yakın zamanda tüm gücümüzü tam da bu görevi çözmeye yönlendirmeye karar veririz. Bu kavuşum Oğlak Burcu'nda gerçekleştiği için burada keskin, ani ve dürtüsel değil, yumuşak, planlı, kademeli hareket etmek önemlidir. Burada hız değil, sağlamlık önemlidir. Peki bu 2 yıllık Güneş-Mars aktivite döngüsünün başlangıcı sizin için hangi ana temalarla ilgili olabilir? Öncelikle eğitim konuları, statünüzü değiştirmemizi sağlayacak bir temeli hazırlama konuları, taşınma konuları, evi yaşam alanını düzenleme konuları, yetişkin çocuğunuz için eğitimle, öğretimle ya da konut edinimiyle ilgili konular. Bu konuda da ayrıca ayrı bir video yapacağım. Bu önemli bir konudur. Tam da bugün bizim için 2 yıllık aktivite döngüsünü kurar.
Güneş, Venüs ve Mars, Jüpiter gezegenine karşı gergin bir karşıtlık açısında olacak. Bu açıların kesin tarihi 9 ve 10 Ocak'tır. Fakat etkisini ayın ortasına kadar hissedeceğiz. Bu açı ne ile ilgilidir? Bazı olayların ya da alışkanlıkların önemini abartma eğilimiyle ilgilidir. Sizin için sanki bir çapa gibi olan bazı görevlerin önemini abartma eğilimiyle. Örneğin sizde şu düşünceyi yaratabilir. Ben nasıl spora başlayacağım? Ya da yabancı dil öğrenmeye nasıl başlayacağım? Ya da herhangi bir şeye nasıl vakit ayıracağım? Eğer sürekli meşguliyetim, sürekli sorumluluklarım varsa, şunu satın almak gerek, şuraya gitmek gerek, bir şeyi kontrol etmek gerek. Yani bu günler alıştığımız eylemlerin planlarımız üzerindeki etkisini abarttığımız günlerdir. Alışılmış işleri engel gibi görmeye meyilliyiz. Ve ayrıca 9-15 Ocak döneminde burada hazırlıksız yakalandığımız fırsatlar da çıkabilir, hazır değiliz dediğimiz fırsatlar. Sanki hazırlanıyorduk, hazırlanıyorduk ama hazırlanamamışız. Burada şu bilge sözü hatırlamak önemlidir. Çömlekleri tanrılar pişirmez. İlginç fırsatlar çıkarsa ve siz onların gerçekleşmesi için her şeyin hazır olmadığını hissederseniz cesurca başlamak gerekir. 17 Ocak'ta Güneş, Satürn ve Uranüs'e karşı olumlu bir açıda olacak. Bu hafif ve iyimser bir gündür. Geçmişteki birikimlerinize dayanarak önemli bir adım atabilirsiniz. En azından bugün cesur ve ilginç fikirler doğabilir. Örneğin kendi müşteri tabanınızı oluşturduktan sonra artık bağımsız çalışmaya, müşterilerle doğrudan çalışmaya hazır olduğunuzu hissedebilirsiniz. Daha önce işbirliği yaptığınız ajans ya da şirket üzerinden değil. Ya da bugün daha önce sizlerin defalarca yardım ettiği müşterilerden, insanlardan destek hissedebilirsiniz. Bu destek somut sözler ya da eylemler şeklinde olmasa bile gerekirse bu insanlar beni destekler diye içinizden bilirsiniz. Bu desteğe dayanarak ilginç bir adım atmaya karar verebilirsiniz. Bu, özgürlük hissimizi artıran şeyleri yapmanın uygun olduğu bir gündür. Ve aynı gün 17 Ocak'ta burcunuzun yöneticisi olan ve tüm dünyevi sevinçleri ve nimetleri simgeleyen Venüs gezegeni Kova burcunun alanına, yani haritanızın 10. evine geçer ve 10 Şubat'a kadar orada kalır. Venüs geçtiği alanın kalitesini iyileştirir. 10. astro alan, statümüzü, itibarımızı, sosyal ve kariyer merdivenindeki konumumuzu ve ayrıca bizden büyük insanlarla etkileşimimizi simgeleyen sektördür. Buna bazı devlet temsilcileri ya da denetleyici kurumlar da dahildir. Bu, yöneticilerimizdir, ebeveynlerimizdir, işlerimizin gidişatının bağlı olduğu insanlardır. Venüs buraya iyileşme getirir. Örneğin bu, sizin için karlı bir müşteriyle bir sözleşme olabilir. Üstelik iletişimi çok keyifli bir insanla. Bu, hukuki ya da bürokratik bir meselenin ya da raporlama ile ilgili bir konunun olumlu şekilde çözülmesi olabilir.
Bu aynı zamanda maddi bir teşvik alacağınız bir zaman olabilir. Örneğin maaşınızın artması, sosyal ödemelerinizin artması ya da bir bonus, bir prim. Ayrıca bu dönemde bir etkinliğe davet alabilirsiniz. 18 Ocak'ta 2026'nın ilk yeni ayı gerçekleşir. Oğlak Burcu'nda 9. evinizde gerçekleşir. Yeni ay yeni bir enerji dürtüsüdür ve bu zamandır, yani bugünden itibaren eğer temkinle değilse bile dikkatle 2026 için kendinize çizdiğiniz yeni bir planı hayata geçirmeye başlayacaksınız. Bu, öyle söyleyelim, yolun başlangıcıdır. Yavaş ama emin bir yolun başlangıcı. Bu yeni ayın enerjisi özellikle eğitim ve öğretimle ilgili süreçler için, seyahatle ilgili süreçler için, kendi işinizi hayata geçirme süreçleri için ve hukuki, bürokratik meseleleri çözmek için çok elverişlidir. 20 Ocak burcunuz için parlak ve başarılı bir gündür. Bugün Mars gezegeni Uranüs'e karşı tam bir şans açısı verecek. Uranüs hala sizin burcunuzda bulunuyor. Bu hızlı ve başarılı bir gündür. Konu seyahatle, belgelerle, işinizde ve çalışma koşullarınızda olumlu değişikliklerle ilgili olabilir. Ayrıca partnerinizin işiyle ilgili beklenmedik planlar da olabilir. Ancak bugün daha da önemli ve daha küresel bir şey gerçekleşir. Venüs ile Plüton gezegeni haritanızın 10. evinde tam kavuşum yapar. Bu da yeni bir Venüs-Plüton döngüsünün başlangıcıdır. Bu değişimler ve alışılmış olanın dönüşümü hakkındadır. Venüs sevdiğimiz, hoşlandığımız şeyi simgeler. Plüton ise dönüşüm enerjisidir. Burada emeğinizin karşılığının ödeme koşulları değişebilir, finansal planlarınız değişebilir, işlerde değişimler olabilir ve bu sizin için önemli bir kadınla bağlantılı olabilir. Ve bugün Venüs-Plüton döngüsünün yalnızca başlangıcıdır. Bu döngünün özünü ve geleceğimize etkisini daha ayrıntılı olarak ayrıca ayrı bir videoda anlatacağım. 23 Ocak'ta Güneş ile Plüton gezegeninin kavuşumu gerçekleşir. Haritanızın 10. evinde, statü sektörünüzde. Bugün yıllık dönüşüm döngüsünün başlangıcıdır. Çünkü Güneş bizim ben-imizdir, kişiliğimizdir. Plüton ise dönüşümlerle, değişimlerle ilgilenen gezegendir. Plüton'un ana görevi yaşama gücü olmayanı yıkmak, hayatımızdaki zor süjetler aracılığıyla bizi iyileştirmektir. Plüton haritanızın 10. evinde daha uzun yıllar kalacak ve işlerinizde çok şeyi değiştirecek. Ama bu yavaş yavaş olur ve her yıl Güneş ile Plüton kavuştuğunda yeni bir görev devreye girer. Yani Plüton hayatımızın yeni bir teline dokunur ve Güneş-Plüton kavuşumu anında, öyle söyleyelim, bu kez bunun ne olacağına dair bir işaret alırız. Bu kavuşum 10. evinizde gerçekleştiği için statümüzü simgeleyen bu alanda ilk sırada iş, kariyer, sahip olduğunuz hukuki belgeler, hukuki statünüzle ilgili değişimler olabilir. Kişisel hayatınızdaki statünüzle ilgili konular da olabilir ve ayrıca taşınma konuları, ya sizin taşınmanız ya da ebeveynlerinizin taşınması.
Bugün içinizde doğan düşünceleri ve dış dünyada olan olayları dikkatle dinlemek önemlidir. Böylece Plüton'un bu yıl hayatınızın hangi alanını etkileyeceğine dair bir ipucu alırsınız. 26 Ocak'ta Neptün gezegeni, ruhlarımızın maddesinin hükümdarı, burç değiştirir ve Koç burcunun alanına geçer, Ateş burcuna. Neptün 2025 yılında birkaç ay bu sektörü zaten ziyaret etmişti ve şimdi buraya uzun yıllar sürecek ana ziyaretiyle geliyor. Neptün ideallerimizi, inancımızı simgeler. Kolektif bilinç dışını ve öyle söyleyelim gezegendeki tüm insanların psikolojik rahatlık halinin ortalama düzeyini simgeler. Koç burcunda, Ateş burcunda Neptün için denizlerin sultanı olarak, suyun hükümdarı olarak burada zorlayıcıdır. Onun sakinleştirici suları ve okyanusun sonsuz durgunluğu burada coşkulu bir akıntıya dönüşür. Neptün burada haritanızın 12. evinde bulunur. Anlamlar evi, göç, emigrasya evi, bir işe ya da bir sürece derinlemesine dalma evidir. Ve Neptün'ün bu tranziti burcunuz üzerinde oldukça alışılmadık bir etki yaratacaktır. Burada bir dizi özellik olacak. Bunları da ayrıca ayrı bir videoda konuşacağız. 27 Ocak'ta bu ayın en güçlü astrolojik olayı gerçekleşir. Mars ile Plüton gezegenlerinin haritanızın 10. evinde tam kavuşumu. Mars bizim kişisel gücümüzdür, Plüton ise kolektif güçtür. Mars içimizden gelen güçtür, Plüton ise dışarıdan gelen güçtür. Bugün bu iki güç birleşir ve birçok dış sürece hız kazandırır. Ve bugün işlerimizde ana çabalarımızın yönünü seçmek önemlidir. Öyle söyleyelim, sonuç için kendi savaş alanımızı seçmek. Bu kavuşum 10. evinizde, statü evinizde gerçekleştiği için sizin için bu, statünüzü etkileyen her şeyle ilgili meselelerdir. İş, kariyer konuları, ikamet yeri ve medeni hal ile ilgili konular. Ayrıca genel olarak yaşam standartlarınızla ilgili meseleler. İşte astrolojik açıdan Ocak 2026 böyle olacak. Evet, yeni yılın ilk ayı bize sıkılmaya fırsat vermeyecek. Bu enerjinin ve gücün aşırı yoğunlaştığı bir zamandır. Ve bunu kendi içinizde doğru yönde kullanmak önemlidir. Size harika ve başarılı bir ay diliyorum sevgili boğalarım. Lütfen kanala abone olun. Sizleri görmek beni çok mutlu eder.